Herkese merhaba, ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere makyaj koleksiyonum videosunun part 1 ile karşınızdayım. Ben şöyle düşündüm, yani daha doğrusu bu videoyu partlara ayırmayı düşündüm. Çünkü elimde oldukça fazla ürün var ve tek böyle bir videonun içerisinde sizi sıkmak ve bunaltmak istemedim. Ayrıca ürünlerimi de daha detaylı göstermek istediğim için bazı kategorileri part part yapmak istedim. Mesela bugünkü videomuzun konusu allıklar. Yani makyaj koleksiyonum ve allıklar kategorisiyle karşınızdayım. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen atlamayın. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi videomuza başlayalım. Ben allıkları çok seviyorum. Özellikle de bir süre çok fazla allık alışverişi yapmıştım. Şu aralar o kadar yapmasam da koleksiyonum oldukça genişledi. Şöyle size göstereyim. İçeride makyaj koleksiyonumdan bir işte plexi ayıraçta bulunuyor allıklarım. Onu aldım ve geldim. Buranın ışığı daha iyi olduğu için size burada göstermek istiyorum. İlk olarak elimde şöyle Urban Decay'in bir allık paleti var. Aslında içerisinde aydınlatıcı da mevcut ama allık paleti demek daha doğru olur diye düşünüyorum. Şöyle aynasını göstermeden size renkleri yakından göstermek istiyorum. Şuradaki aydınlatıcısı sin rengi ve gerçekten çok güzel. Şurada bir bronzerı bulunuyor ve benim en sevdiğim allığı da buradaki böyle ışıltılı gül kurusu gibi bir rengi var. Hakikaten çok güzel. Hatta size bu rengi swatchlayayım. Yani bence çok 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 güzel bir renk. Şöyle göstereyim. Görebiliyorsunuz, böyle yansımalı bir renk. Kesinlikle simsim durmuyor. Ciltte çok güzel bütünleşiyor. Ve bence yaz kış her makyaja çok yakışıyor. Özellikle benim gibi bronz makyajlar yapmayı çok seviyorsanız bu allık çok yakışır. Çok güzel oluyor. Bu allığın da rengi PCA diye yazılmış. Böyle bir allık paleti arıyorsanız Urban Decay'in bu ürünü gerçekten çok güzel. Dediğim gibi içerisindeki aydınlatıcısı ve bronzer da çok iyi. Yani bir tane face kitim olsun işte her şeyi yapayım, sadece bir fondöten bir de bu sürçük olsun diyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz. Sonrasında yıllar önce aldığım MAC'in şöyle bir koleksiyon ürünü var. Bu bir tane 2017 yılında yapılmıştı. Ben asla ürünlerime de kıyıp atamadığım için. Ya bir de bana toz ürünler çok da bozulmuyor gibi geliyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum ama ben atamıyorum. <laughs> Bayağı 6 yıllık bir ürün. Şuradaki krem ürünler çok hoşuma gidiyor. Özellikle şu ikisini karıştırıp kullanmayı çok seviyorum. Dediğim gibi çok bronz ve ışıl ışıl bir görüntü elde ediyorsunuz. Bunlar krem olduğu için de asla parça parça ya da cake'i durmuyorlar. Bunun altında da şöyle oldukça koyu bir bronzer rengi mevcut. Ben bununla arada minicik dokundurup hafif böyle kontür çizgimi belli ediyorum. Yani aslında bronzer rengi ama işte çok böyle yüzümü boyutlandırmak istemiyorum ama birazcık da hani koyu dursun dediğimde o ürüne elim gidiyor. Benefit'ten bir tane allığım mevcut. California rengi. Benefit allıklarından çok fazla elimde yok doğrusu.
Şöyle size rengini hemen göstereyim. Bu daha böyle bir yaz rengi bence. Hafif neon, turuncu. Yani buna çok fazla elimin gittiğini söyleyemem. Favorilerim arasında değil. Ama iyi seveni çok olan bir allık. Benim en favori allıklarımdan bir tanesi Bobbi Brown'un Shimmer Brick'lerinden bronz rengi. Bu allığa bayılıyorum. Gerçekten çok güzel. Işıl ışıl duruyor. Çok tatlı bir bronzluğu var. Bunun aynı zamanda her birine tek tek far olarak kullanabiliyorsunuz. Şuradaki rengini göz pınarlarınıza aydınlatıcı gibi geçebilirsiniz. Tümünü karıştırdığınızda çok çok güzel bir allık etkisi yaratıyor. Buna bayılıyorum. Ve oldukça pigmentli bir ürün. Fazla uygulamanızı gerektirmiyor. Çok uzun süre gider. Zaten kaç grammış bu? 10.3 gram bir ürün. Bir allığa göre oldukça fazla. Neredeyse 2 allık ebatında. Yani tek bir allık alma hakkım olsa iki allık arasında kalırım ama bir tane tercihim bu olabilir. Ve diğer o ikinci allık arasında kaldığım allık da şu. MAC'in Glow Play Blush'larından So Natural rengi. Bu kadar güzel bir allık olabilir mi? Çok çok doğal duruyor. Bütün makyajınızı bütünlüyor. Her şeyi böyle sanki harmanlamış, çok soft ve bütün gösteriyor. Ama çok güzel bir ürün. Aynı zamanda krem bir ürün değil ama kesinlikle toz bir ürün de değil. Yani çok arada bir ürün. Fırçayla uyguluyorsunuz. Hani normal krem gibi bir ürün değil dediğim gibi. Ama yüzünüze sanki krem ürün uygulamışsınız gibi duruyor. Yani bu ürüne çok çok bayılıyorum. Sonrasında MAC'in gene yıllar önce çıkarmış olduğu bir koleksiyon ürünü mevcut. Bunu da çok seviyorum. Tabii bendeki kırılmış biraz. Şöyle göstereyim. Bu bir yılbaşı koleksiyonuydu yanlış hatırlamıyorsam. Ama rengi şahane. Yani MAC'in bu tarz ürünleri normal zamanında olmuyor. Hep böyle koleksiyonda bakmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Bu böyle pembe içerisinde sarı yansımalar olan bir allık. Bu Sweet Vision diye geçiyor ama dediğim gibi koleksiyon ürünüydü. Şu an buna benzer bir rengi de yani bu kadar pembesi yok. Bunun turuncu versiyonunun benzer rengi normal koleksiyonda mevcut ama bu rengin birebir muadili yok. Sonrasında Yves Rocher'in bende şöyle bir allığı mevcut. Yani fena bir allık değil ama bayıldığımı da söyleyemeyeceğim. Böyle doğal, hafif bronzer, allık arası bir ürün. Gerçekten rengi hoş ama daha fazla sevdiğim ürünler var. Yani ilk önerim bu olur mu? Hayır.
Sonrasında Clinique'in çok güzel bir krem allığı mevcut. Hemen size şöyle göstereyim. Bu bendeki 01 numarası. Zaten biliyorsunuzdur Clinique'in bu Chubby Sticklerinden. Bunun rengi çok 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 tatlı. Bunu bu arada aynı zamanda ruj gibi de kullanabilirsiniz. Şöyle rengini gösteriyorum. Ya bu gerçekten çok güzel bir ürün. Bunu ben böyle fırçamın ucunu azıcık alıyorum. Hemen yanaklarıma pıt pıt geçiyorum. Çok tatlı bir canlılık veriyor. Böyle yüzünüze bebeksi bir hava katıyor. Onu çok seviyorum. Aşırı aşırı pembe olmadığı için de Barbie gibi bir görseli de olmuyor. Ama çok güzel. Bu arada ben Barbie gibi allıkları da severim. Özellikle kışın böyle beyaz giydiğinizde ve çok çok hafif, yani sadece rimel sürdüğünüzde, işte hiç hani bronz bir far sürmediğinizde pembe allıklar çok hoşuma gidiyor. Hafif böyle bir soğuktan kızarmışsınız efekti de veriyor. Ama çok böyle masum Barbie efektini de verdiği için çok çok hoşuma gidiyor. Şimdi onlara bir örnek gösteriyorum. Yani bu ürünü şöyle üçünü karıştırdığınızda normal hafif bronz pembe bir renk veriyor. Ama tek başına şu iki pembeyi karıştırdığınızda o dediğim Barbie efektini alıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir ürün ama bunun adı yazmıyor. Şöyle bir daha göstereyim eğer beğeneniniz olursa bu üçlülerinden, Clinique'in bu üçlü serisinden. Bu arada bunların her birini ben mesela şunu özellikle far olarak çok kullanıyordum. Şunu göz pınarlarıma çok kullanıyordum. Böyle üçlü ürünler benim çok hoşuma gidiyor. Bobbi Brown'un da göstermiş olduğum o shimmer bricklerinden bronz olanı. Yani her birini ayrı ayrı kullanabildiğiniz için bana çok nasıl diyeyim kullanışlı geliyor. Sanki tek bir ürünle birçok ihtiyacımı karşılıyormuşum gibi de geliyor. Onun için çok seviyorum. Nars'tan elimde tek bir allık mevcut. Yani daha doğrusu bu da bu duo kitlerinden. Nars Laguna ile Nars'ın Orgasm allığının evet birleşimi olan bu mini kit. Bu seyahatler için bence şahane bir ürün. Zaten Nars'ın Orgazmı çok meşhur bir ürün. Bu arada benim favorim mi? Bence Nars'ın Orgazmı benim favorim değil. Ama güzel bir renk. Gerçekten birçok cilt rengine yakışacak bir renk. Kesinlikle daha bana göre bronz bir renkteyseniz size de yakışır. Değilseniz, benim gibiyseniz gene yakışır. Böyle çok pembe şeftali arası ışıltılı bir renk. Yani benim sevdiğim tarzda ama ben şimdilerde daha bronz ürünler kullandığım için şu an favorim değil ama Nars Laguna'ya bayılıyorum. Kesinlikle benim ten rengime çok yakıştığını düşünüyorum. Yani daha doğrusu Nars Laguna aşırı esmer değilseniz çoğunuza çok yakışacak bir renk. Çok turuncu turuncu değil. Hani böyle o çamurumsu turunculuk benim hiç hoşuma gitmiyor. Kesinlikle öyle değil ama tam bir bronzer mı bronzer. Hani asla bir kontür ürünü gibi de değil. Yüzünüzü çok güzel ısıtıyor. Bayılıyorum dediğim gibi. Yani eğer bulursanız Sephora'larda böyle duo kit olarak satılıyordu. Bence seyahatler için çok uygun bir ürün. Zaten Nars Laguna'yı ve Nars'ın Orgazm allığı çok ikonik. Eğer merak ediyorsanız da böyle minik ikili kitlerini almanız daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bu arada içinde kaç gram olduğunu da söyleyeyim size.
2,5-2,5 gram var. Gayet ideal. Zaten normal büyük bir allık aldığınızda da yaklaşık 6 gram oluyorlar ve o allık bitmiyor. Evet, bronzer bitiyor. Benim de gördüğünüz gibi Laguna'sı bitmiş. Ama diğer türlü bitmiyorlar yani. The Balm'ın Hot Mama'sı. Bir ara bunu çok kullanıyordum. Bu arada bu The Balm'ın Hot Mama'sı birazcık şu MAC'in dediğim gibi o serisine benziyor. Sadece MAC'inki biraz daha pembe alt tonlu, The Balm'ın Hot Mama'sı daha şeftali alt tonlu. Bunu bir ara çok severek kullanıyordum. Bu kadar çok allığım olmadan önce favorilerimden bir tanesiydi. Çok ışıl ışıl canlı gösteriyor. Dediğim gibi bronz makyajlara çok yakışıyor. Yani her makyajda bonus olabilecek bir ürün. Ama şu an elimde çok fazla allık olduğu için elim buna aşırı gitmiyor. Bir diğer severek kullandığım ürün Bobbi Brown'un o dediğim, şurada da aydınlatıcısı var, çıkarayım düşmesin. Bobbi Brown'un böyle bir allığı. Yani inanılmaz tatlı bir pembe. O dediğim gibi mesela şu an bu tarz makyaj yapsam çok güzel olurmuş ama ben gene bronz <laughs> yaptım. Böyle beyaz giydiğinizde gözünüzü sıfır çıplak bırakıp sadece rimel sürdüğünüzde bu tarz allıklar o kadar güzel duruyor ki çok bebeksi bir hava katıyor. Eğer öyle bir makyaj da istiyorsanız lütfen aşağı yorum bırakın. Gerçekten çok sevdiğim bir allık. Şöyle size yakından da göstereyim. Bu arada bu böyle pembe ama içerisinde hafif bir morluk da bulunduruyor. Yani gerçekten çok tatlı bir renk. Sanki cildinizin o doğal soğuktan verdiği tepki gibi bir renk. Çok hoş. Bu arada bunun rengini de hemen söylüyorum. French Pink'miş. Bobbi Brown'un French Pink rengi. Bu arada ambalajları çok şık. Bunlar özel seri miydi hatırlamıyorum. İçerisinde bir de aydınlatıcısı bulunuyor bunun ama yani aydınlatıcısını hiç beğenmemiştim. Çok simsim duruyordu. Şöyle minik bir serum şişesi gibi. Ama dediğim gibi ambalajları çok şık. Hala bu şekildeler mi bilmiyorum. Ama rengi French Pink'miş. Elimde Essence'ın şöyle bir allığı mevcut. Bunu neredeyse hiç kullanmamışım. Bu da böyle aslında güzel bir pembe gibi ama birazcık mürdüme çalıyor. Bu tarz renkler bende çok koyu duruyor. Bir de böyle bazen gerçekten kendiliğimden de kızardığımda inanılmaz fazla gözüküyorlar yanağımda. Öyle olduğu için bu kadar koyu pembelere benim elim gitmiyor. Ama sizin cildiniz böyle bir tepki vermiyorsa, işte kızarma yapmıyorsa bence kullanabilirsiniz. Çok tatlı duruyorlar. Bir aralar çok severek kullandığım Bobbi Brown'un bu Pretty Powerful'larından. Bu aynı zamanda dudağa da uygulanabilen bir allık. Şöyle bir renk. Yani böyle inanılmaz koyu bir mor, gri bir mor gibi duruyor. Ama yanakta çok güzel duruyor. Ve bu dudakta da çok güzel duruyordu. Şöyle size rengini de göstereyim.
Şöyle. Yani bunu çok hafif uygulamanız gerekiyor bu arada. Pigmentli ürünler gerçekten. Yani şöyle bir daha göstereyim ama cildinizde çok güzel duruyor. O incecik uyguladığınızda, dudağınıza da şöyle pıt pıt yaptığınızda hem ikisi çok uyumlu duruyor hem de hakikaten renk tonu çok bence hoş duran bir ürün. Bu arada bu bence esmerlere de çok yakışır. Hatta onlara bize yakıştığından daha fazla yakışabilir diye düşünüyorum. Ben böyle esmerlerde biraz daha bu tarz renkleri de çok seviyorum. Yanaklarda çok hoş duruyor bence. Tabii bu benim kendi kanaatim. Şimdi gelelim. Elimde <laughs> bayağı bir MAC allık var. Şöyle göstereyim size. Bunları tek tek inceleyelim. En başta bu da bir tane koleksiyon ürünüydü. Böyle gold yapmışlar ama orijinalinde de olabilir bu, emin değilim. Çünkü powder blushlarından yazıyor. Zannediyorum ki bir koleksiyon için ambalajı gold'tu. Bu bendeki You Have Got Me Feeling rengi. Bu da dediğim gibi o Barbie pembelerinden bir tanesi. Çok sevdiğim bir renk. Ya bu tarz ürünler evet bitmiyor. Hani en çok elin buna mı gidiyor derseniz hayır, en çok elim buna gitmiyor. Günlük kullanımım için dediğim gibi o Bobbi Brown'lar ya da MAC'in şu bitirdiğim allığına daha çok elim gidiyor. Ama bu tarz ürünler de bence bir koleksiyonunuzda olması gereken bir renk diye düşünüyorum. Çünkü bazen böyle gerçekten o tatlı kız imajı geliyor insana işte. Bir gloss süreyim, bir rimel süreyim ve böyle tatlı bir yanaklarım olsun dediğinizde bu ürünler şahane duruyor. Bunun rengi de gerçekten çok güzel, bakabilirsiniz. Ama şöyle hani pembe bir allık önermem gerekirse ikisi arasında Clinique'inkini daha fazla öneriyorum. Aklınızda bulunsun. Bir diğer ürünüm MAC'in yine powder blushlarından Harmony'si. Bunun bende bir de biteni var. Onu da size göstereyim. Şöyle. Yedekli gitmişim. <laughs> Bir tanesinin dibini görmüşüm. Diğeri daha sıfır. Powder blushlarından Harmony'yi ben allıktan ziyade kontür rengi olarak kullanmayı çok seviyorum. Bence sarışınlarda kontür rengi olarak şahane bir ürün. İçerisinde kızıllık bulunmuyor. Çok hafif pembe alt tonlu ama çok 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 hafif yani. Abartı uygularsanız birazcık kendini belli ediyor. Bir de bu bence crease bölgesinde şu köşelere uygulamak için çok güzel bir renk. Zaten bir ara çok meşhurdu. İşte bundan 3 yıl önce falan çok çok meşhurdu. Ama dediğim gibi benim alt tonlarımdaysanız böyle hafif bir kontür ürünü bulamıyorum Melis diyorsanız kesinlikle MAC'in Harmony'sine bakmanızı öneririm. Dediğim gibi bende bir de kapalısı mevcut. Bunun dibini görmüşüm. Stoklamışım. O derece seviyorum. Yıllardır kullandığım bir ürün bu arada. <clears throat> Sonra MAC'in, bunu bir ara çok kullanıyordum. MAC'in Extra Dimension'larından Fox rengi.
Bu gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Yani bu benim böyle mürdüm olarak kullandığım tek ürün olabilir. Dediğim gibi kendime bu tarz koyu renkleri yakıştırmıyorum. Ama bu o kadar ışıl ışıl ki hemen fırçanızın ucuna alıyorsunuz. O çok tatlı, doğal, sanki soğuktan kızarmışsınız efektini veriyor. Yazında bronzerınızın üstüne şöyle burnunuzla birlikte geçtiğinizde güneşten yanmışsınız efektini veriyor. İnanılmaz güzel bir ürün. Bence bunun en böyle top noktası aşırı ışıltılı olması. Ama kesinlikle simsim değil, böyle kendiliğinden cam gibi gözüküyor. Şöyle elimin üstünde şurada görebiliyorsunuz. Yani yansıması çok güzel. Bakar mısınız? Işıl ışıl. Sanki yağlı bir ürün gibi. Ondan çok seviyorum. Bunun aslında başka renklerine de bakmak istiyorum. Biraz daha bronz turuncu bir rengi varsa, yani vardı diye hatırlıyorum. Sanki Fairly Precious rengi bu Extra Dimension'larından biriydi. Ona bir bakmak istiyorum. O tarz ürünler cildinizi gerçekten çok canlı, çok genç gösteriyor. Yani gözeneklerinize getirmediğiniz zaman enfes duruyorlar. MAC'in Melba allığı. Bu benim ilk allığım. <laughs> Gerçekten bir ara inanılmaz MAC'in Melba'sı meşhurdu. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama biz böyle üniversite 1'de ya da hazırlıktayken acayip meşhurdu. Yani herkes MAC'in Melba'sını kullanıyordu ama o zamanlar kozmetik sektöründe de işte böyle Gratis'ler, Watsons'lar, işte Rossmann'lar falan yoktu. Yani böyle sivil kozmetik falan vardı. Hatırlarsınız. Ve MAC'in Melba'sı da daha böyle bu influencerlık yeni başlıyordu. Herkesin övdüğü bir allıktı. O gün bugündür çok severek kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir renk. Her makyajınıza bonus olacak bir renk. Mat bir allık arıyorsanız kesinlikle MAC'in Melba'sına bakabilirsiniz. Ve MAC'in allıkları çok uzun ömürlü oluyor. Yani kaç gram bunlar? Bunun arkasındaki yazı silinmiş de. 6 gram. Tam 6 gram ürünler size o kadar uzun süre gidiyor ki. Yani şu MAC'in Melba'sı dediğim gibi benim ilk aldığım. Ha, bunun üzerine çok allık aldığım için ben az kullanmış olabilirim ama normal her gün kullanıyor olsanız gene 1,5 yıl sizi götürür. Özellikle de hani şu tarz biraz daha yumuşak kıvamlardan ziyade pudra ürünler daha uzun süre gidiyor. Eğer ki mat bir allık arayışınız varsa Melba'ya mutlaka bakın. Çok doğal bir şeftali rengi. Yani böyle nasıl anlatsam bunu? Bronz da değil. Bu böyle şeftali rengi ama çok çok güzel bir renk. Yani şu anki makyajıma da mesela çok yakışacak bir renk. Çok hoş. Mesela MAC'in Kinda Sexy rujuyla birebir olur. Çok güzel olur. En sevdiğim rujlardan bir tanesi MAC'in Kinda Sexy'sidir. Benim favorim yaş da olsa daha turuncu alt tonlu sevenler için çok güzel bir ikili olurlar.
MAC'in Spring Sheen allığı. Bu bence kesinlikle Hot Mama ile hemen hemen aynı bir ürün. Şöyle size yan yana da göstereyim. Sanki bu Spring Sheen bir tık daha turuncu gibi dursa da sürdüğünüzde aynı efekti alabiliyorsunuz. Eğer bu ürünü seviyorsanız muadil olarak The Balm'ınkine de bakabilirsiniz. Ama çok güzel bir ürün. Sheer Tone blushlarından geçiyor bu. Sheer Tone olanlar dediğim gibi biraz daha az pigmentli ama ışıl ışıl ürünler oluyorlar. Size şöyle artık gösterecek yerim de kalmadı. Şunun üstünde şöyle bir göstereyim. Şurada görebiliyorsunuz. Yani çok hoş bir renk ama dediğim gibi yani buna vereceğiniz paradan ziyade The Balm'ın Hot Mama'sını da alabilirsiniz bence. Çok çok yakınlar. Hemen hemen aynı efekti alırsınız. MAC'in en sevdiklerimden bir tanesi de Eternal Sun. Gerçekten yazın vazgeçilmez. Bronzerınızla bir bütün gözüküyor. Zaten kendisi de bronzer gibi ama daha böyle kiremit tonunda. Şöyle yanımda da görebiliyorsunuz şu an. Çok hoş duruyorlar. Dediğim gibi yazın çok güzel duruyor ya da bu tarz işte bir bronzerle makyaj yaptığınızda da çok yakışır. Benim şu an allık olarak yüzümde Bobbi Brown'un Shimmer Break'lerinden bronz olanı var. Hatta onu da şöyle uygulanmış haline göstereyim yakından. Eğer böyle bronz kiremit tarzı bir ürün arıyorsanız MAC'in bu ürününe bakabilirsiniz. Gelelim son iki tane ürünüm. Bunlar birazcık daha böyle mor alt tonlu ürünler. Şunu çok kullanmıştım. Bunu bir ara aşırı seviyordum. Sadece ben krem ürünler şöyle göstereyim size. Dibini görmüşüm ama ya krem ürünler bir yerden sonra çok pisleniyorlar. O benim hiç hoşuma gitmiyor. Mesela onun için şu krem değil, öyle bir sorun kesinlikle yaşamadım. Pislenmedi ama cildinizde krem gibi duruyor. Yani böyle kavanoz tarzı ürünlere konulan krem ürünler bana hiç hijyenik gelmiyor. Onun için böyle krem farla, krem ürünlere, krem allıklara çok yakın değilim. Ama zamanında aldığımda rengini çok çok sevdiğim için çok kullanmıştım. Size şöyle rengini de göstereyim. Ama dediğim gibi çok çok fazla pisleniyorlar. Ama şu renginin doğallığına bakar mısınız? Gerçekten çok güzel duruyor. Tam bir kış allığı. Bunun da rengi Britwit. Bu Cream Blend Blush'larından Britwit rengi. Gerçekten güzel. Ya bunu zamanında çok kullandım. Ama dediğim gibi siz böyle krem allık kullanmayı seviyorsanız, ya ben bakmayı beceremiyorum. Benimkiler çok <laughs> pisleniyor. Sürekli böyle üstüne bant yapıştırıp alıyorum tozlarını alsın diye ya da kazıyorum. Öyle olunca da bir yerden sonra sıkılıyorum yani bu kadar emek harcanmamalı diye düşünüyorum bir allığa.
Ve bence onun toz pudrada muadili hemen hemen MAC'in Mocha'sı. Bu da bir ara çok çok meşhurdu. Mutlaka biliyorsunuzdur. Yanlış hatırlamıyorsam MAC'in Mocha diye de ruju var. Yani ikisinin rengi yakın mı emin değilim ama bunun rengi gerçekten çok güzel. Benimkinin üstü tabii birazcık taşlaşmış. Evet. Şöyle aldım. Ya bunun rengi de hakikaten çok hoş. Şöyle görebiliyor musunuz? Yani çok böyle güzel bir mor. İçinde çok çok hafif bir kahvelik var. Ve yanakta çok güzel duruyor. Tabii ben çok bastıra bastıra aldım. Şimdi benimki sanki çok kırmızı gibi geldi ama kesinlikle öyle değil. Rengi çok hoş. Dediğim gibi bu krem allığa yakın. Sadece bu biraz daha soft duruyor. Bu biraz daha canlı bir renk veriyor. Yani bu daha favorim ama dediğim gibi krem ürün seviyorsanız. Allık koleksiyonum bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım böyle fikir verebilmişimdir. İçlerinden almak istediğiniz herhangi bir allık varsa belki daha yakından görme fırsatını edinebilmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen aşağıya yorum atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.